Peki ne kadar süredir kalıcılığı, ne kadar süre sonra yenilemek gerekir?
Bu işte o etki süresi ilk başta söyledik ya 1, 2, 3 ona göre değişiyor.
Hı hı. Hı hı.
Genellikle bir yıl sonra eğer bir yıllıksa bunların farklı tipleri var. Bir yıllıksa bir yıl sonra hastayı biz görüyoruz. Bazen çok memnun hasta bir şey yaptırmak istemiyor. Onu tamamen hastaya bırakıyoruz. Bazen de bizi bırakıyorlar. Biz de o eski haline geri dönmesin diye mutlaka bir dokunuşta bulunuyoruz.
Peki bunu siz mi seçiyorsunuz kalıcılık süresini yoksa hasta mı tercih ediyor?
Aslında ortak bir karar oluyor. Şöyle mesela hasta fobisi var, enjeksiyon fobisi var. Çok gelip gitmek istemiyor ya başka bir ülkede, başka bir şehirde.
Hı hı.
Onun için uzun süreli seçiyoruz. Yani o bir kere yapılsın, rahatlasın. Ama eğer gelebiliyorsa ve biraz da obsesif bir hastaysa, çok korkuyorsa uzun süreli tercih etmiyoruz. Yani bir ortak karar, yani ikimizin aramızda karar veriyoruz.
Peki bu akıllı dolguyu en sık uyguladığınız alanlar nelerdir sizin klinik pratiğinizde?
Evet. Ben en çok bunu sulandırarak mezoterapi gibi cilt gençleştirmede kullanıyorum. Ve jawline'da çok tercih ediyorum.
Çene hattında yani.
Çene hattında tercih ediyorum. Ama yanaklarda da kullanabiliyoruz, şakakta kullanıyoruz.
Yanaklarda kullanıyor musunuz? Dudak bölgesinde.
Dudakta hayır. <laughs> Dudakta
Dudakta kullanmıyorsunuz.
Dudak ve göz altında kullanmıyoruz,
kullanmıyoruz. <laughs> Kullanmıyoruz, evet.
Evet, evet, evet.
değil mi?
Evet, aynen.
Peki uygulandıktan sonra hastanın dikkat etmesi gereken bir takım şeyler var mı?
Tabii işte ilk gün hastaya enfeksiyondan korunmak için su değmesin diyoruz. Bir hafta çok buharlı işlemler, sauna tarzında işlemler olmasın, masaj olmasın. Dikkat edecek bunlara. Çok yüz üstünde uyumasın. Genellikle ödem oluyor, hafif bir ödem oluyor enjeksiyon sonrası.
Hı hı.
Biz onları bir ilaçlarla da kontrol altına alıyoruz ama yine de hastaya söylüyoruz çok ödemi artıracak şeyler yapmasın.
Peki akıllı dolgu kullananlarda sigara içmek ya da herhangi bir kronik hastalığı olan hastalarda, örneğin hipertiroidisi olan hastalarda bu dolguların etki süresi kısalıyor mu? Bunlarla ilgili bir katkınız var mı?
Tabii gözlemim oldu öyle bir şey. Sigarayı da çok pek görmedim ama otoimmün hastalıklarında tek akıllı dolgu değil, tüm dolgularda öyle. Biraz efektini, botoks dahil, biraz daha hızlı geri dönüyor eski haline. Onu gözlemleyebildim ama sigarayla öyle çok büyük şey görmedim ama sigara zaten dolgunun süresi değil, bizim yaşlanmamızı, sigaradır, strestir, güneş ışınıdır. Bunlar bizim daha hızlı yaşlanmamıza neden oluyor.
Cilt kalitesini değil mi?
Ona bağlı tabii ki o mesela diğeri bir yıl kendini iyi hisseder.
Etkiliyor.
Bu tekrar yaşlandıkları için, yani biz şimdi işlemi yapıyoruz ama yaşlanma devam ediyor maalesef.
Tabii ki.
Onun için daha hızlı ihtiyaç duyabilir.
Peki akıllı dolguyu kombine ettiğiniz başka işlemler var mı? Botoks gibi vesaire.
Tabii. Özellikle de ben lazerlerle çok kombine ediyorum. Botoks zaten yapıyoruz. Botoksla çok bir şey yok. Onun efekti bambaşka. Kırışıklıklar için kullanıyoruz. Bunu daha çok alt yüzde lazerlerle, iplerle Kombine ediyoruz.
Peki sadece kadınlar değil sanıyorum, değil mi? Erkekler de sıklıkla akıllı dolguya başvuruyorlar.
Ben çok daha çok tercih ediyorum erkeklerde çünkü onlar daha uzun süre.
Hangi bölgeler daha çok erkekler kullanılıyor?
Erkekler daha çok çene altı, yine yanaklarda eğer çok hacimli sporcularda falan çok hacim kaybı oluyor.
Hı hı.
Onlar çok seviyorlar. Bir de uzun süre sürdüğü için, bir de doğal efekt sağladığı için, çünkü onlar çok hyaluronik asitte bir şişme efekti olduğu için biraz erkekler için çok sevilmiyor o olay. Onun için çok rahatlıkla kullanabiliyoruz.
Peki akıllı dolgunun bir lifting etkisi, yani yüzü daha da kaldırıcı, daha da gençleştirici bir etkisi var mı?
Tabii işte o söylediğimiz ilk başta kemik üzerinden, yani koyduğumuz bölgeye göre değişiyor. Eğer kemik üstünden çalışırsak o lift etkisini çok rahatlıkla sağlayabiliyoruz. Ve bu lift etkisi gitgide yükseliyor çünkü bizim aynı zamanda üst dokularımız da yenileniyor ve kolajen uyarımıyla beraber şimdi fibroblastları uyardığı için fibroblastlar bizim kolajen sentez fabrikamız.
Hı hı hı.
Onlar uyarı olduğu için onlar da devam ediyor o uyarı ve bir ay iki ayın içinde çok doğal şekilde kolajen uyarımıyla cilt gençleşimi devam ediyor.
Peki akıllı dolgu sadece estetik amaçla mı kullanıyor? Örneğin bir trafik kazası sonrasında doku kaybı olmuş, yumuşak doku kaybı olmuş hastalarda da kullanılabiliyor mu?
Tabii kullanıyor. Zaten uzun zamandır o kullanım vardı. Bizler akıllı dolgunun bu yanıyla kolajen senteziyle yüzde kullanımıyla yeni tanışıyoruz. Aslında 4-5 yıldır. Daha önceden çok kullanılmış.
Hı hı.
Yaşlanan cilt en büyük sorunu sadece galiba elastikiyet kaybı değil, değil mi? Kırışıklıklar, işte bu şurada bizim en sevmediğimiz bu,
Az olabilir.
Nazolabiyal çizgi.
evet, bu bölgede de kullanılabilir mi akıllı dolgu?
Kullanılabiliyor. Aslında şöyle, bizim hep böyle yaşlanma sadece değil, cilt değil, kemik, kas, ligamanlar, bunların hepsi beraber yaşlanıyor. Onun için zaten akıllı dolgunun da her yerde kullanabildiğimiz için ligamanlara verebiliyoruz, kemik üstünde çalışabiliyoruz, deriye verebiliyoruz.
Peki akıllı dolgu uygulamasında bir dozunuz var mı? Yani mesela örneğin yana kısmına 2 ml ya da 2 mililitre koyduk. Bunun 3'ü 4'ü toksik olabilir gibi böyle bir sınırlamanız var mı?
Hastanın ihtiyacına göre bunu karar veriyoruz.
Hı hı.
Aslında farklı bir yüz yaratmak değil, değil mi?
Aynen, herkesin kendi hali değil, en iyi halini yakalamak lazım.
Var olanın iyisini. Hı hı hı.
Yani kendimizin en iyi baktığımızda aynı iyi halimizi görelim. Çok farklı bir insana çevirmek değil hedefimiz.
Uygulanılmadığı durumlar var mı? Şu kişilerde akıllı dolgu uygulaması uygulanmaz gibi.
Tabii aktif enfeksiyonlarda, otoimmün hastalıklarda, emziren annelerde, hamilelerde çok tercih etmiyoruz.
Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Bugün Doktor Parizad Nere Hanım bizlere akıllı dolgularla ilgili kısa ve net bilgiler vermeye çalıştı. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Doktorlar Stüdyo'danın bugünlük sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.